Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir ve bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Aynı zamanda yeni bir seriye başlıyoruz. Clash Royale onun oyununu açtım. Çok kasıyor arkadaşlar. Şu an evet, anlatayım ilk önce nelerim var oynayanlar için. Efso bir tane var, Tomruk. Onun dışında işte kartlarımın 5. seviye böyle. Çok açılmayan kartım yani 7. arenada Kara Prens çıkmadın gittin lan. Lan şey açıldı. Duyurum arkadaşlar, kanalı bırakmadım. Bazıları bıraktım sanıyor ama bırakmadım. Kanalı bırakan sananlar ya işte bazıları diyor ki abi kanalımı bıraktın sen böyle böyle işte bir şeyler diyor. Kanalı bırakmadım arkadaşlar. Kesinlikle bunu bilin. Bu ücretsiz anımıza yavaş yavaş. Hop hop mega dalga iyi. Milyonlar. O mega dalga gelmiş. Kanalımız bu arkadaşlar. Kanalımıza bekliyoruz. Turkish Power arkadaşlar. 2 kupa oldu sayılır. Buradan çıkalım. 2000 kupa oldu sayılır. Bekliyorum sizi arkadaşlar. Davet isteği bana yollayın. Ben alırım, ben kabul ederim klana. İşte duyuru videom yani çok az zaman sürdü şimdi videom. Ama öğrenmenizi isterim arkadaşlar, kanalı bırakmadım. Bunu öğrenin. Şu an bu videoyu YouTube'a atacağım. Kanalı bırakmadım. Oha, vay sorumlusu var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böyle kanalı bıraktım falan sanmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.